Diyor.
Evet. Kısacık ara dedik ya. Ne kadar zaman geçti. Hemen geldik. Yine Göztepe'yi konuşuyoruz. Programımızın bu bölümünde Hakan'ım e, izninle hemen Bülent abiye soralım biz.
Şerefle tabii.
<laughs>
Rica ederim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet.
Tabii rica ederim.
Evet. E, önce Kartal maçında izlemişsinizdir mutlaka.
Evet, evet.
E, ilk defa bir e, taraftar derneği tara- başkanı olarak oradaydınız herhalde aynı zamanda.
Evet.
Önce bana tribünün yansımasını anlatın. Sonra e, maçla ilgili değerlendirmenizi rica edeyim.
Ee, sevgili Yunus, şeref tribünde oturmadım.
Evet.
Ee, ben e, kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla, taraftarlarımız bile bana o laf bile uzak geliyor.
Hı hı.
Ee, ailecek hep beraber e, kapalı tribün sağ tarafındaydık.
Evet.
Ee, daha sonra da işte başka taraflara geçtik. Birinci dakikadan doksanıncı dakikaya kadar, beni bağışlayın, ben mesleğim gereği ihracatçı bir sanayiciydim. Ne zaman yurt dışına gitsem mutlaka bir maç sıkıştırıyordum.
Hı hı.
İngiltere'de böyle e, maçlar şarkılarla başlar, marşlarla başlar, öyle biter.
Hı hı.
Birinci dakikadan doksanıncı dakikaya kadar bir tek küfür yoktu.
Çok güzel.
Ee, sağ taraf sol tarafa, sol taraf sağ tarafa birbirlerine işaretlerle bütünleştiler. Ve en sonunda o isyan marşında da hepimizi ağlattılar zaten.
Hı
Aşk olsun, helal olsun. Aşk olsun, helal olsun. Ben e, Kemal hocamı ve futbolcu kardeşlerimi kutluyorum. İlk maç olmasına rağmen çok iyi oynadılar. Tabii ki sevgili Hakan ve sevgili Menderes kadar teknik e, bilgilerim yok.
hı.
E, ama iyi bir Göztepe seyrettik. Takviyelerin de e, önümüzdeki maçlarda oynayacağını düşünürsek, e, ben e, bütünleşmiş, aynı Kartal maçındaki gibi o şarkılarla, türkülerle coşan, muhteşem, tam bütün Göztepe tribününü de arkamıza aldığımız zaman, e vallahi yazın, bu görüntüleri de bana sonra söylettirin.
Hı hı.
Biz ilk altıya şu bütünleşmeyle, şu futbolcu kardeşlerimle, hocamla, Altınbaş grubunun inancıyla ilk altıya ya gireceğiz, ya gireceğiz, ya da gireceğiz.
Yani Sizin bu e, söylediğiniz sözün üstüne ben fazla daha e, <laughs> daha fazla bir şey söylemeyeyim. Hakan'dan ben maç yorumunu alayım en iyisi. Allah gönlünüze göre versin her şeyi.
Çok teşekkürler.
Evet.
Şimdi e, bizim ligimizi çok iyi tanıyan Kemal Kılıç hocamızın daha önce konuştuğumuz gibi devre arasında yapacağı transfer çok önemliydi.
Hı hı. Hı hı.
Daha önce hep söylediğimiz bir konu vardı. Kemal abi hata yapmaz.
Hı hı.
Geldiği camianın konumunu, ağırlığını çok iyi bildiği için ve bu ligi çok iyi bildiği için nokta transferlerini yaptı Kemal abi.
Evet. Hı hı.
Yaptı. E, kimsenin endişelenmesin diye ben maçı da izledim. Maçtaki temposu ekibin çok iyi.
Evet.
İstek arzusu çok iyi. E, sahada e, rakibi bozmak değil de oynamak isteyen bir ekibimiz vardı. Ve bunun sonunda da sahada skoru yakalama şansını yakaladı.
Hı hı.
Şimdi Göztepe takımımızla konuştuğumuz daha önce Yunus Bey. İlk maçı kazanırsa Göztepe ilk altı için oynayacak demiştim.
Evet.
Şimdi daha bir güç almış arkasına. Değerli Bülent abinin arkadan bir on ikiden desteğinle Göztepe takımı inanın ki üç tane arkadaş söylediği gibi kesin kesin ilk altıya girecek. Ben bir İzmirli olarak, güzel olarak bundan keyif duyacağım.
Hı hı. Evet.
Tabii ki ee, değerli kardeşim Menderes'in söylediği gibi bir maç ölçü değil ama bir iştahtır, bir hevestir, bir hızdır.
Hı hı.
Ok yaydan çıkmıştır şu anda. Bu ekibin hedefe gitmesi için topyekün herkesin destek olması lazım. Ben keyif duydum. Bu keyif devam edecek inşallah.
Evet.
Hepimiz gurur duyuyoruz Göztepe'yle.
Evet, taraftarın da desteğini zaten Göztepe her zaman arkasına alıyor. Ee, tabii başarı geldikçe o taraftar kitlesi de daha e, coşkulu olarak taraftar.
Kuşkusuz her zaman vardı. Şimdi daha ahenkli, kaba tabirle özür dilerim, daha edepli bir ortamda maç seyretmek isteyen herkes maça gelecek.
Evet. Evet. Evet.
Evet, evet.
Evet.
Bakın bu çok önemli bir şey bu.
Çok hakikaten.
Bir bayanların çocukların maça gelme olayı eskiden korkulurdu.
Hı hı.
Şimdi saha içinde öyle bir abi, baba, amca, başkan bir abimiz var ki Bülent abi.
Hı hı.
Onu gören desturla sahaya girecek. Kaba tabirle girecek.
Ya, evet.
Bu da Göztepe için büyük bir avantajdır.
Estağfurullah.
E, tabii yani bir, bir faktördür bunlar.
Büyük bir güçtür. Büyük
Hakan'cığım, e,
Aha.
motivasyondur.
Hakan da Yunus çok güzel bir noktaya temas etti.
Ha. Evet.
E, artık geçmişle ilgili yorum yapmıyoruz. Yepyeni bir sayfa açtık ama ha- sevgili Hakan'ın söylediği çok önemli.
Tabii.
Hakan Güzelyalı'da yaşadığı için bunu daha iyi solukluyor.
Hı hı.
Göztepe maçına gitmek isteyen, Göztepe tribünlerinde yer almak isteyen ama gitmeyen, bakın hiç abartmıyorum.
Hı hı.
Belki on binler var, binler demiyorum. On binler.
Evet.
Bir aile, bir aile dört, dört bireyiyle geliyor.
Hı hı.
Ama sıkıntılardan dolayı gelmiyorlardı. Allah nasip etsin, Samsun maçını geçelim, Bolu maçını oynayacağız. Ben yine bugün e, içim coşuyor çünkü her şey güzel gidiyor. Bütün camia bu davaya inandı. Yunus, Bolu maçından sonra konuşacağız yine. Biz Samsun'dan e, en azından puanla geleceğiz.
İnşallah abi.
Bolu maçında yirmi yirmi beş bin Göztepe'liyi Atatürk Stadı'nda göreceksiniz.
Bülent abi, benim kızlarım Göztepe'li.
Canım benim.
Bakın ben maçları yollarken korkuyordum.
<laughs>
Evet.
Geçmişten. Çok doğal çünkü ateşli bir taraftar, dengesiz taraftar. Fakat e, şu ortamdan sonra akılları evde. Hadi kızım diyeceğim.
Sağ olsunlar.
Hadi gidin.
Ya bu kadar basit bundan sonra.
<laughs>
Sağ
<laughs>
Aa,
olsunlar.
Çok güzel bir şey aslında tabii.
Sağ olsunlar.
bu, bu da aslında çok güzel.
Evet.
Benim e, çocuklar da tabii bizde dede başkan, baba başkan.
Hı hı. Evet.
Begüm'le Kaan baba diyorlar hangi hafta maça geleceğiz?
Hı.
Ben her defasında e, bir şeyler bulup inşallah daha iyi bir maç, daha böyle işte tansiyonun yüksek olduğu bir maç diye hep öteliyordum.
He.
Şimdi Allah nasip etsin biz Bolu maçına e, tüm e, evlatlar, aile, e, hepimiz yerimizi alacağız. Ben inanıyorum ki herkes bu sorumluluk, bu bilinçle, bu destekle, eski günlere tekrar koşarak gelmenin duygularıyla tıklım tıklım İsyan Marşı'nı da söyleyeceğiz.
Hı hı.
E, Atletico Madrid Marşı'nı da söyleyeceğiz. Efsane Göztepe'yi de söyleyeceğiz ama asla sinkaf yapmayacağız.
Evet.
Asla yapmayacağız.
O önemli.
Çünkü orada oturan hanımefendi birimizin ablası, birimizin bacısı olabilir. Orada şiddetten korkan, gözlerinden yaş dökülen yavru bizim yavrumuz olabilir. Hiç gerek yok. Biz asil bir Göztepe'yiz.
Hı hı.
Biz büyük bir Göztepe'yiz. Biz Türkiye'de kimsenin yapmadığını yapan ilk Göztepe'yiz. Ne olur asaletimize, duruşumuza, Göztepe'liliğimize yakışır günlere girdik. Bunu çığ gibi büyütelim. Bütün grupların, bütün kardeşlerimizin kucaklaştığı bir dernek burası.
İnşallah.
Bu derneğe de herkesi üye olmaya davet ediyorum. Hazır, föylerimiz de hazır. Ee, Yunus, e, sen e, Galatasaray ilk defa U E F A'da yarı final oynadı dedi İstanbul medyası.
Evet. Ha. Evet.
Sen de e, hayır dedin.
Hayır dedim.
E, sen de bir imza attın.
Evet.
E, düşünebiliyor musun? Galatasaray'ın o zaman yaptığını biz yıllar önce e, yapmışız.
Tabii. Fuar Şehirleri Kupası dömi final.
Evet.
Bunu da ilk siz çıkarmışsınız
Tabii.
Evet.
ortaya.
Evet, dömi final.
E
O
Tüm Türkiye'de öğrenmişti
şimdi
zamanki adı dömi
sayenizde. Evet.
Evet.
finaliydi. Yarı
ne yani
Evet.
final.
Yarı final.
ne mutlu Göztepe'liyim diyene.
Evet.
Ne olur kol kola olsak, el ele olsak, omuz omuz olsak.
Evet. Evet.
Ama bu, bu taraftar grubunun içinde inanılmaz güzel evlatlar da var. Çoğu öyle aslında.
Hı hı.
Bir ağaçtan bin tane kibrit oluyormuş.
Evet.
Bir kibrit bin ağacı yakıyormuş.
Doğru.
Buyurun, çok güzel.
Doğru. Bu söylemleriniz Bülent abi Diğer takımlara, diğer taraftarlara, yani bunu Altay'ın da katın, Altınordu'sunu, Karşıyaka'sını, Bucaspor'unu da katın. Aslında taraftar derneklerinin çeşitli bölüm bölüm gruplar yerine sadece taraftar derneği bir tek çatı altında toplanırsa, masaya bir yere yumruklarını vurursa herhalde daha güçlü olurlar diye düşünüyorum ben.
Kuşkusuz, kuşkusuz.
Kesinlikle.
İzninizle biraz da diğer takımlara haksızlık yapmayalım.
Hay hay, e, hay memnuniyetle, memnuniyetle.
Ee, Ege bölgemizin güzide temsilcilerinden Akhisar Belediyespor, e, biliyorsunuz Süper Lig'de mücadele ediyor Menderes. Bu hafta e, aslında devre arası ki erteleme maçında Antalya'yı iki sıfır yanılmıyorsam iki sıfır yenilmişti.
bir sıfır.
bir
E, bu hafta da eski
bir sıfır.
sıfır yenmiş, evet.
ha, bir sonuçta galip geldi diyelim
Uzatmadı. Evet, evet.
üç puan aldı yani, evet.
hadi. <laughs> üç puan al diyelim.
Doğru, doğru. Evet.
Akhisar e, Eskişehir'le karşılaştı. Ama Akhisar e, zor günler yaşıyor Menderes. Sen de mutlaka takip ediyorsundur.
Kesinlikle.
E, nasıl? Bu konudaki yorumun nedir Akhisar'ın?
Şimdi birinci sebeplerden zor günler yaşamasının birinci sebeplerden sebebi tecrübesiz bir takım olması, lige yeni çıkan bir takım olması, Akhisar'ın küçük bir yerde olması, e, potansiyelin çok fazla olmaması, artı devre arasına kadar bir şekilde götürmesine rağmen transferde e, gecikmesi bana göre yani.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü alınabilecek oyuncu kalmıyor sonuçta.
Hı hı.
E, ya belki de Antalyaspor'u yenmiş olmasının verdiği bir avantajla, bir moralle transferde gecikmiş olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Ama Akhisar'ın işi kolay mı? Değil. Zor.
Zor.
E çünkü oyuna baktığınız zaman da Eskişehirspor oyunu çok force etti sonuçta. Yani Akhisar gol attı ama oyunu Eskişehirspor force etti.
Evet.
Eskişehir her maçta force etmeye başladı dikkat ederseniz.
Hı hı. Evet.
Genelinde oynuyorlar. Şimdi yani at, rakip atmasa kendi kalenize atıyorsunuz.
Evet.
Şuradan alınacak üç puan Akhisar'ı moral olarak ve basamak olarak iki üste atacaktı. Ve daha bir iyi transfer yapmak için işte insanlar elini cebine atacaktı.
Evet.
Belki de transferin önü açılacaktı.
Hı hı.
Şimdi acaba oluşmaya başladı. Bu saatten sonra Akhisar'ın kurtulması kolay mı zor mu tartışılır. Kurtarabilir.
Hı hı.
Kurtaramaz birlikte. Çünkü belki de on maç arka arkası beşinci olacak. Karabük'ün durumunu görüyorsunuz.
Evet.
O yüzden bana göre Akhisar nokta transferler, iki üç tane transfer yapması gerekiyor. Bir şekilde bir şey yapması gerekiyor. Yani bir uyanması gerekiyor. Ancak öyle başarılı olabilir veya galip gelebilir düşünüyorum.
Transferine kapanmasına üç gün kaldı.
Çok az bir zaman kaldı yani.
üç gün kaldı bildiğim kadarıyla.
Yani geç kalıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Çok acil takviye ihtiyacı var. Çok acil bir seriye ihtiyacı var içeride dışarıda.
Hı hı.
Ancak bir seri yakalarsa iki maçlık veya üç maçlık Akhisar ondan sonra önünü açabilir, görebilir diye düşünüyorum.
Tabii bu Antalya'nın ardından e, Eskişehir'de yenebilseydi dediğin gibi e, iyi bir şey yakalamış olacaktı.
Kesinlikle.
Hakan'cığım sen söyleyecek misin bir şeyler?
Şimdi ben e, değerli kardeşimler umutlu değilim.
Hı hı.
Geçmişten gelen kadro yetersizliği sahaya yansıyor. Devre arası ne kadar kamp yaparsanız yapın, yeterli kalitede oyuncunuz yoksa maçın elini çeviremiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Şimdi konuştuğumuz gibi transfere üç gün kaldı.
Hı hı.
Bu üç gün içinde alabileceğiniz en kalite oyuncular kimler? Şu anda kalmadı.
Evet.
Eğer çok iyi paralara çok iyi oyuncu şansı varsa belki Akhisarspor şu durumdan kurtulabilir.
Hı hı.
Bir İzmirli olarak bunu söylüyorum ama kimse bana kızmasın.
Yani görünen tablo lig başından beri tedbir alınmadığı sürece bu hale geldi. Şimdi iki üç yılın içinde bunu toparlamak şansı o kadar kolay değil.
Hı hı. Belki yurt dışından belki transfer yapar. Yani Gençler Birliği'nin aldığı bir futbolcu vardı değil
Yurt dışından gelecek oyuncu...
Aldı dört tane şov yaptı.
mi? Ben dört tane gol attı.
Evet.
Evet.
Ben yani ben ta, izlemedim karşılaşmayı.
Şov yaptı yani, evet.
Herkesin dilinde o.
İnanılmaz yani, göğsünü alıyor, vuruyor yani, inanılmaz rahat bir oyuncu.
Yani tabii ki şimdi bu bir...
Anca böyle isabetli bir, yani Hakan senin sözünü sö- pekiştirmek
Tabii ki.
Evet, evet.
için söylüyorum.
Çok çok isabet transfer lazım.
Ha ha.
Yani bunu Gençler Birliği çok irdeleyip yapıyor bu işi.
Hı hı.
Bu iş çok iyi biliyor.
Evet.
Yani orada bir Cem Onuk kardeşimiz var, bir Cavcav abimiz var, büyük başkanımız var.
Hı hı.
Bu işi aylarca araştırıp öyle oyuncu alıp getiriyor buraya.
Evet.
Ve gelen hiçbir oyuncu boş çıkmıyor.
Hı hı.
E şimdi Akhisarspor bu konuda tecrübesiz.
Evet.
Umarım ben yanılırım. Bir İzmirli olarak değerli Akhisar takımımızın aldığı puanlarla ligde kalır.
Hı hı.
Bundan gurur duyuyorum.
Hı hı.
Ama şu anda o ışığı görmüyorum.
Evet, Bülent abi hemşerimizin durumuna ne <laughs> söyleyeceksin?
Ee, şimdi sevgili Yunus, e, ben e, Akhisar'ın bugünkü durumundan çok ben Akhisarspor'un yönetimine ve Hamza'ya, hocaya bayılıyorum.
Yani evet.
Çünkü e, Hakan'ın dediği yüzde yüz doğru, Menderes'in dediği yüzde yüz doğru. Süper Lig'in çıtası ortada.
Hı hı.
Ancak bu işler maalesef ekonomiyle, ekonomik güçle çok doğru orantılı. Ee, hele hele nokta atışlarında da isabet yoksa Akhisarspor'un geleceğini ipotek altına almamak için, çünkü Akhisarspor hedeflerin çok üstüne çıktı. Biliyorsunuz üçüncü lig, ikinci lig, bank, Süper Lig böyle bir, bir anda e, o zaman da yani şöyle oldu, artık nokta atış mı oldu, çok bütünleşme mi oldu, hep e, futbolcular hani bir takım olmak ruhu mu oldu, ne oldu?
Evet. Evet. Bir anda.
Çok sihirli şeyler becerdiler. Ee, inşallah, inşallah e, ben ligde kalacaklarını e, tahmin ediyorum. Bunu duygusal olarak söylemiyorum.
Hı hı.
E, çok şeyi hak ettiler bugüne kadar.
Evet.
Çok şeyi hak ede ede geldiler.
Hı hı.
E, yönetim kurulu tevazuluğunu hiç bozmadı. Hiç kimse öne çıkmadı. Hatta onlar üzerinden böyle reklam yapmak isteyen firmalara bile fazla eyvallah etmediler. O nüfuslarıyla, o dünyalarıyla iyi işler yaptılar.
Hı hı. Evet.
İnşallah Allah yardım etsin. Hakan bir de ne var? Allah top şansı, maç şansı versin, bir şey versin.
Maç şansı versin, maç şansı. İnşallah keşke yani çok çok seviniriz tabii.
Bakarsın böyle sürpriz e, sürpriz sonuçlarla.
Aslında gönlümüz ister. Sonuçta e, yani İzmir'den yok ama Ege takımımız.
Ege takımı, İzmir takımı. Tabii
Çünkü
Kesinlikle, kesinlikle.
canım, tabii ki.
Evet.
şunu çok rahat yapabilirler
Ayrım yok.
Hı hı.
Menderes.
Evet.
Giderler üç beş milyon liralık adamları alırlar. Düşersin. Ondan sonra bir daha da bir, bir daha da
Amatöre kadar gidersin.
İşte Buca'nın
toparlanamazsın.
Kuşkusuz, kuşkusuz.
yaptığı, bu, Buca'nın e, Süper Lig'e çıktığı dönemdeki yaptığı hata yaparlarsa şu Eğer o hatayı sezon başında yapsalar da belki telafisi olabilirdi ama şimdi götüremez.
Bir daha da top Ya bir kere Akhisar, Yunus Akhisarlı şunu söylüyor. Daha benim stadım yok ya diyor.
Evet, doğru.
Evet.
Daha stadım yok.
O da dezavantaj aslında.
Evet.
O dezavantaj.
Büyük dezavantaj.
Yani her ne kadar şey oldu olsa taraftar Manisa'ya gelmekten şey yapıyor.
Stadı yok adamları. Yani
Çünkü aralarında da bir rekabet var.
futbolcuları çok dikkatli konuşuyor.
Evet.
Hamza Hoca çok dikkatli konuşuyor.
Evet.
Yönetim çok kontrollü demeçler veriyor.
Evet.
Allah onlara yardım edecek.
Menderes, ben sana e, şey sormak istiyorum. Sen şimdi tamam Göztepe'de oynadın ama e, daha sonra işte İzmir'i dışarıdan da gözlemleme şansın da oldu senin. İşte Sivas'ta olman dolayısıyla bunu da şey yapayım.
Evet, evet.
İzmir futbolu neden başarısız diye sorsam. Yani bizim niye Süper Lig'de takımımız yok?
Şimdi bunun cevabını benden önce hocalarımızdan bir tanesi vermişti.
Evet.
Zannedersem Samet Hoca'yı vermişti.
Evet.
Hatırladığım kadarıyla işte İzmir'de futbol sevgisi yok, takım sevgisi var demişti.
Hı hı. Evet.
Ben yüzde yüz katılıyorum. Gerçekten de herkes kendi takımını seviyor. Herkes kendi takımının şampiyon olmasını, herkes kendi takımının herkesi yenmesini, sadece kendisini yenmesini istiyor.
Hı hı.
Öyle o zaman da ayrışmalar meydana geliyor.
Evet.
Yani bir bütün İzmir'de niye beş tane takım olup da beş takım bizim gururumuz olsun diyeceğimize niye Karşıyaka olsun Göztepe olmasın ya da niye Göztepe olsun Karşıyaka olmasın gibi şey oluyor.
Hı hı.
Yani takım sevgisinden dolayı bana göre de katılıyorum. Ee, bu geri çok geri gitti. Bir de İstanbul gibi büyük bir potansiyeli yok İzmir'in.
Evet.
İş konusunda, parasal konuda, finansman konusunda.
Hı hı.
Yani ne bileyim kullanılan paralar konusunda, paraların işte kazanılması konusunda.
Hı hı.
İzmir daha temiz bir şey yani daha az kazanıyor öyle diyeyim yani.
Hı hı.
E çok büyük büyük bütçe istiyor. Çok büyük paralar istiyor. Başkanlığı yıllarca bu işin içerisindeydi.
Hı hı.
E ver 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 nereye kadar vereceksiniz? Bu bir şirket, bir ekip olmadıktan sonra tek başına kaldırılabilecek bir iş değil artık.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden de böyle gerçekten de doğru kenetlenen, doğru insanlara doğru zamanda bulan, doğru ekibi kuran, sadece çok iyi bir yönetimin olmanız bir şey değiştirmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yanlış hoca seçiyorsunuz. Ya da çok iyi yönetimle çok iyi hoca buluyorsunuz, takım yanlış kuruyorsunuz.
Evet.
Bu üçü ve taraftarla birlikte dört, dördü bulamazsanız muhakkak başarılı olamıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Mümkün değil. O yüzden İzmir'in başarılı olabilmesi için düşünün, şöyle en basit şeyi düşünün. İzmir'in futbolunun, İzmir kulüplerinin kaç tanesi yok şu anda liglerde? Ödemiş'inden Söke'sine kadar düşünebiliyor musunuz?
Tire, tire.
Tire, Tire vardı bir zamanlar.
Tire, yirmi tane takım sayabilirim şimdi yani size.
Ligleri sarsın. Yeşilova vardı.
İşte bakın saydıkça çıkacak yani.
Tabii.
Nerede bu futbolcular? Nerede bu futbol takımları?
Yeni Bornova Spor.
Kimler yoklardı yani? Ege deyince futbolcu kaynıyordu yani.
Torbalı Spor.
Tabii, tabii.
Şimdi baktığınız zaman İstanbul'un, Trabzon'un ilçeleri dahi, neredeyse nahiyeleri, köyleri dahi, kimliklerde oynuyor, beldeleri dahi yani.
Beldeleri de. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Bu işte bir gariplik yok mu?
Hı hı.
Demek ki bu İzmir'de önce kendimizden başlayacağız. Yani bir bakalım, önce kendimizi bir masaya yatıralım.
Hı hı.
Biz ne istiyoruz? İzmir futbolunun kalkınmasını mı? Sadece kendi takımımızın kalkınmasını istiyoruz.
Evet.
E baktığınız herkes kendisini istediği zaman hep bana hep bana başarına gelmesi de mümkün değil diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Bülent abi sen bu konuda bir şey söyleyecek misin?
Ee, sevgili Yunus, tabii ki İzmir futbolu başarısız.
Hı hı.
Ee, ancak bütünleşmede şöyle bir sıkıntı var.
Ee, Altay'ımız bin dokuz yüz on dört, Göztepe'miz bin dokuz yüz yirmi beş, Karşıyaka'mız bin dokuz yüz on iki, böyle saya saya gidiyor.
Hı hı.
Doğal olarak camiaya ait insanlar e, kendi mazilerinin korunmasını e, ve forma renklerinin, isimlerinin daim olmasını istiyor.
Hı hı.
Bu bir insan refleksi, sevgi e, refleksi. Burada bütünleşmeye karşı çıkmaktan öte e, aşık olduğu birisini ter- terk edemiyor. Bizi başarıyı birleşme zaten olmadı, olamıyor.
Hı hı.
E, az önce andık, e, rahmetli Mahsar Zorlu e, benim oğlumun sünnet düğününde kirvesiydi.
Evet. Hı.
E, öyle dostluklar vardı. O bir dönem Altay'la Altınordu'yu e, birleştirme esprisi vardı, bilir misiniz?
Evet, hatırlıyorum.
İşte Altınordu'nun alını alalım, Altay'ın da tayını alalım, Altay olsun.
Hı.
<laughs> Tabii,
<laughs> Öyle mi diyordu?
Harika birleşme.
tabii, tabii.
Harika birleşme.
Evet.
<laughs> Allah
<laughs>
Şimdi Yunus şuraya geleceğim.
rahmet eylesin. <laughs>
Ee, birleşme olayı çok bana ütopik geliyor, yani hayal geliyor. Ha, e, belki, belki tenzih ederim, tenzih ederim. Ba-, şu an, e, Göztepe dışında maalesef bütün kulüpler ekonomik anlamda çok ciddi sıkıntılar içinde.
Evet.
Bir gün cana tak ederse belki bu birleşme, o, olmazsa olmaz olabilir. Ama, e, s-, e, vadesini uzun görüyorum. İzmir futbolu nasıl kurtulur'a gelince, e, her kulüp kendi içerisinde bir kere başarılı olmak için Amerika'yı falan keşfetmeye gerek yok.
Evet. Hı hı. Evet.
Başarılı olan takımlar, Fener'i, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı söylemiyorum.
Hı hı.
Çünkü on-, onlar artık bütçeleriyle, kaynaklarıyla, lobileriyle zaten, e, haksız bir rekabet içerisinde almışlar başlarını gidiyorlar. Mesela ölçü ne olabilir? Atıyorum Bursaspor nasıl başardı? Ee, Eskişehirspor'da neredeyse amatöre gidiyordu, gitti. Üçüncü ligde uzun yıllar oynadı. Şimdi bir yerlere geldi. Buna benzer bir Gençler Birliği, e, örneği var.
Evet.
Yani illa bütünleşerek İzmir futbolunu bir yere taşımak değil de o takımların nasıl başarılı olduğunu izleyerek, takip ederek, fazla da böyle formüller yaratmadan basit inceleme.
Hı hı. Hı hı.
Mesela ben bu- Bursa'ya mesleğim gereği çok gittim. Adamların, e, genç kadroları için kırk tane sahaları vardı. kırk tane.
Evet.
İl takım olmanın avantajlarından bir tanesi.
Tabii.
Yani, ha,
Yani Bursa büyük bir il.
Hı hı.
demek ki te- tesise yönelmek lazım.
Sanayisiyle.
Altyapıya yönelmek lazım. Burada sıkıntı ne? Mesela ben bunu Göztepe adına söyleyebilirim.
Göztepe taraftarı hep bir an önce başarı istediği için yönetim panikliyor.
Hı.
Hani bir beş senelik bir program yapayım arkadaşlar. Önce şu altyapıya bir eğilelim, tesiste paraları buraya harcayalım, ligde tutunmaya gayret edelim.
Hı hı.
E, fakat o e, sıkıntı içerisinde işte yukarıya oynamamanın baskısı, uzun projeye karşı da taraftarın isyanı derken işler karışıyor. Mesela biz onu beceremedik.
Evet.
Ve ama hiçbir zaman tabii e, amatöre düşen, işte üçüncü liglerde, ikinci liglerde sürünen bir Göztepe sürekli düzenli olarak ikinci oluyorduk. Ne şampiyon oluyorduk ne üçüncü oluyorduk.
Hı hı.
Değil mi Hakan?
Hep ikinci.
Düzenli olarak ikinci oluyorduk.
<laughs> Hep ikinci, evet.
Kimseye borcumuz harcımız olmuyordu. Çok iyi Menderes gününde oynadı. Çok iyi kadrolar yapıyorduk. Ha o zaman e, mesela e, çok iyi transferler yapmayıp acaba Narlıdere'de, Balçova'da bir arazi alsa mıydık? Daha geriye gidiyorum. Ee, biraz e, rigid bir çıkış olacak. Mesela efsane takım dönemi, benim o dönemin başkanları ve yönetici abilerim, hepsini saygıyla anıyorum ama şunu söylüyorum. Binmişler muhteşem on birin tepesine, İnciraltı bomboş, Narlıdere bomboş, Göztepe Avrupa'yı dağıtıyor, ligleri dağıtıyor. Belki para vermeden e, alacağımız yerler varken hep ıskalanmış. Biz de şimdiki ıskalamayı biraz da hani geçmişe sitem ederek, mesela ben Gürsel Aksel'in nasıl kaybedildiğini öğrendim. Çok üzüldüm. yedi bin liraya, yedi bin liraya Gürsel Aksel Stadı'nı elimi, bugün Gürsel Aksel Stadı'nın bulunduğu yere e, bir müteahhit arkadaşım var. üç bin tane filan daire yapılabiliyor. Bir müteahhitle anlaştınız. bin beş yüz daireyi paraya çevirip alıp bunu Urla'ya, Seferihisar'a e, tesis yatırımı olarak götürseniz bakın nelere geliriz. Toparlıyorum, toparlıyorum. Birleşmeyle e, İzmir futbolunu öteye taşımayı birazcık şimdilik hayal buluyorum. Ama e, birleşmeden Gençler Birliği'nin kaç seyircisi var? Yine Antalya maçında bir adam çıktı. Darmadağın et, bana at diyor, gol atacağım diyor. E buluyorlar. Demek ki var işte böyle şeyler var. E, kulüpler kendi işlerinde check-up'larını yapıp başarılı olmanın yollarını çok çabuk bulabilirler.
Ben şimdi mesela e, reklama gideceğiz ama ben e, hemen bu konuda Menderes'e soracağım. Hani dediniz ya, buluyorlar. Menderes, sen Göztepe'de oynadın. Yıllarca oynadın. Göztepe'den hiçbir yönetici ya Menderes e, izlediğin futbolcu var mı? Bizim işimize yarayacak var mı?
Rezerv gördün var mı diye arayan oldu mu? Veya İzmir'den herhangi bir kulüp.
Yani beni araması şart değil muhakkak ama tabii ki katılıyorum.
Hayır, örnek olarak söylüyorum yani.
Yani bir scout ekibi oluşturulabilir.
He.
Sadece e, Göztepe'de değil, Karşıyaka'da, Altay'da, Bucaspor'da, Altınordu'da bunu yapabilir bizim kulüpleri.
Tabii.
Ama maalesef e, alt, altyapı kocaman bir yalan bana göre.
Evet.
Türkiye'deki altyapı kocaman bir yalan. Bu işi kendi şahsım adına düşünüyorum ama e, layıkıyla yapmaya çalışan Mehmet Özkan var yıllardan beri hala da yapmaya çalışıyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Doğru.
Onun dışında geçen yıl biz Karşıyaka'da çalıştığımızda şu anda beş tane profesyonel yapılan futbolcuyu altyapıya Yüksel Can ve ekibe kazandırmıştır.
Hı hı. Evet.
Bunu da buradan söyleyeyim. Yani mesela bu, bu Ali Saylar olsun. Ben burada not aldım. Bakın beş tane Emircan Avcı, Ali Say, Bartu Umut, Battal Demirbilek, Kaleci Yiğit Gülay.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar bu Manisa maçının kadrosunda olan ve bank oynayan üç kişi de bank oynadı.
Evet.
Bunlar altyapıdan çıktılar. İzin verilirse, müsaade edilirse altyapıdan çıkmayacak futbolcu yok. Yetenek futbolcu bulunabilir. Yani düşünebiliyor musunuz ya? bir milyon lira, iki milyon lira maaş veriyorsunuz ki onu da vermiyorsunuz.
Hı hı.
Bize Messi yetiştir. Yani nasıl Messi yetiştir? Top yok, malzeme yok, saha yok, duş yok. Messi yetiştir. Ne zaman bunu aşarsa takımlar, kulüpler, altyapı önem verirse kesinlikle altyapıdan çıkarlar.
Kim yok?
Yani işte bakın geçtiğimiz dönem işte dediğim gibi yani Karşıyaka, büyük camia, Göztepe, bütün camialar büyük.
Hı hı.
Onların da kendi camiaları var, kendi insanları var. Bülent abinin dediği gibi. Kendi düşünceleri var, saygı duymak lazım. Biraz önem verdiler, beş tane oyuncu kazandılar. Yani yukarıda taraf kaos, tamam belki yukarıda profesyonel takımda işler yolunda gitmiyor.
Evet.
Ama aşağı baktığın zaman beş tane profesyonel yapıp oynatma şansına sahip olur Karşıyaka yani. Bunu buradan yola çıkalım.
Evet.
Bizim Göztepe döneminde de işte bir sürü Anıl Taşdemir çıktı. Aydın Kuzu çıktı. on altı yaşında Cenk çıktı. Şimdi Göztepe kaleci arıyor.
Evet.
Tamam bu ligde kalecilik gerçekten çok zor bir şey. Ferhat iyileşti takdirde bana göre kaleciye gerek yok. Niye? Senin altyapında iki tane kalecin var. Göktuğ ve Doğancan var.
Evet.
on altı yaşında Cenk'i kaleye koyduk biz.
Hele Göktuğ.
Evet.
Evet.
Hele Göktuğ.
Evet.
Yani müsaade ederseniz oynar, şans verirseniz.
Bir, bir kaleci. Değil mi Menderes? Bir...
Göktuğ geldi, bir de Doğancan diye bir kaleci daha var on sekiz. O da geldi yani.
Reklamlara gidelim mi? Reklamlardan sonra konuşalım mı?
Hay
Tabii ki,
Son
hay hay.
tabii ki.
Hay hay.
bölümde e, Karşıyaka'yı da değerlendireceğiz. Buca'dan da bahsedeceğiz ama e, reklam zamanımız geldi. İzninizle reklamlara gidiyoruz. Reklamların ardından tekrar sizlerle birlikteyiz.
Sertel Mühendisliğin sunduğu Sky Spor devam edecek.